Evet arkadaşlar, merhaba. Size küçük bir çanta modeli göstereceğim. Burada 32 tane zincir çekiyoruz. Buradan bu şekilde. Sonra 3 sıra sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi size modeli göstereceğim. Şuradan 1, 2, 3. Bu tarafta da yine dönerek ördüğümüz için fark etmiyor. Bu bizim tabanımız olacak bu şekilde. Rafiye iple örüyoruz yine. Evet, tığ başı alıyoruz. 1, 2'yi atlıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 1, aynı yere 2, 3. Çok basit ve çok zevkli bir örgü. Ve çok güzel duruyor. Çantalarınıza, sepetlerinize, şapkalarınıza hepsinde kullanabilirsiniz bu modeli. Şimdi buradan sabitliyorum. Yine iki tane tekrar sayıyorum. 1, 2, üçüncüye ikili trabzan, tığ başı alıyorum. Yine aynı yere ikili trabzan, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Yine bakın 1, 2, üçüncüye sabitliyorum. Bu küçük bir clutch çanta olacak arkadaşlar. Örneğimizin ismi, modelimizin yelpaze. 1, 2 ve yine buradan tekrar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2 ve buraya sabitliyorum. Biz bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.